Kapanmada içki yasağı tipik A K P kurnazlığı. Krizden fırsat yaratma, fırsattan da yeni yasak çıkarma alışkanlığı. Krizi lebalep kongreler, hınca hınç cenazelerle kendileri yarattı. Bütün uzmanlar tam kapanma lazım derken kulak asmadılar. Sonunda salgın yayın, yayılınca tam kapanmaya mecbur kaldılar. Bu sefer de eve tıktıkları insanlara destek olamadılar. Utanacakları yerde bir de evden çıkmayacaksınız, size yemek yok ama içmek de yok diyorlar. Cumhurbaşkanının karşısına çıkanın cebindeki sigara paketini çekip almasından farkı yok bunun. O tavrın daha kurumsal, resmi ve yaygın olanı. Devlet eliyle, polis zoruyla yapılanı. Böyle böyle bu toplumu istediği gibi yaşamaktan vazgeçirip kendileri gibi yaşamaya zorlayabileceklerini düşünüyorlar. Büyük yanılıyorlar. Padişah dördüncü Murat başaramamış. Sen mi başaracaksın? Atatürk'ten sıkça anlatılan bir anıdır. bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir'de Naim Palas'ta sofra kurulup rakılar açılınca garsonlar perdeleri kapatmaya girişmiş. İtiraz etmiş Gazi Paşa. Perdeleri sonuna kadar açın demiş. Açın ki millet ne yiyip ne içtiğimizi görsün. Şimdi bunlar perdeleri dışarıdan kapatmaya çalışıyorlar. Buna izin verirsek yakında içeri girip perdeleri çekeceklerinden ve bir sonraki aşamada da evde de içmeyi engelleyeceklerinden hiç şüpheniz olmasın. Salgınla hiç ilgisi olmayan, yasal dayanağı bulunmayan bu yasak, yirmi yıldır örneklerini gördüğümüz o sinsi sinsi zemin yoklama, tepkiyi tartma, alıştırarak yasaklama taktiklerinin bir ileri hamlesi. Ramazan'da muhalefeti içkiye, içkiyi savunmaya zorlayıp sonra bunlar haram peşinde İslam düşmanı ilan edecekler. Bu da işin cabası. Oysa bunca sahtekarlığın, yolsuzluğun, hırsızlığın yanında içkinin lafı mı olur? Bırakalım cevabı Hayyam versin. Kendi içmez, içeni kınamaya bayılır. Yüzünden aldatmaca, sahtekarlık yayılır. Şarap içmiyor diye kasılıp gezer ama yedikleri yanında şarap meze sayılır.